Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yaz bitmeden bir yazlık nailart paylaşmak istedim. Karpuz ve kivi nailart yaptım. Hazırsanız başlıyoruz.
İlk önce tipsi bufferlayıp üzerine beyaz kalıcı oje sürdüm. Siz istediğiniz açık rengi sürebilirsiniz. Sonrasında kırmızı rengi tipsin kenarından yuvarlak bir şekilde sürdüm. Yukarısından biraz yer bırakarak yeşil rengi sürüyorum ve arasına beyaz sürüyorum. Bunların hepsini kurutmadan yapıyorum. Sonrasında yeşili yavaş yavaş beyaza çekiyorum karışması için. Yeşili az gibi geldi. Biraz daha yeşil sürdüm. Sonrasında beyazdan yavaş yavaş kırmızıya iniyorum karışması için. Biraz düzleştirerek kurutuyoruz. Bir sonraki adım koyu yeşille karpuzun konturunu çiziyorum ve kurutuyorum. Açık yeşili beskatla karıştırıyorum ve yeşilin üzerinden geçiyorum. Ve kırmızıya ince uzun çizgiler çiziyorum. Kuruttuktan sonra çekirdeklerini damla şeklinde çiziyoruz ve bir daha kurutuyoruz. Dibini kırmızıyla bir daha geçiyorum. Renginin daha koyu olması için ve bir daha kurutuyorum. Üzerine alkolle siliyoruz. Sonrasında mat top coat'la kapatıyorum ve kurutuyorum. Sonrasında çekirdeklerin üzerine parlak top coat'la noktalar bırakıyorum ve kurutuyorum. Böyle bir sonuç. Şimdi kivi nailart yapalım. Önceden beyaz renk sürüp hazırladığım tipse yarım yuvarlak şeklinde yeşil sürüyorum ve içini dolduruyorum. Sonrasında kurutuyorum. Kahverengiyle kontürünü çiziyorum. Yani dış çerçevesini çiziyorum ve kurutuyorum.
Sonrasında koyu yeşili bez katla karıştırıyorum ve dibine sürüyorum. Ve videodaki gibi ince uzun çizgiler getiriyorum orta kısmına. Sonrasında kurutuyorum. Sarı rengi beyazla karıştırıp tipsin ucuna yarım yuvarlak şeklinde çiziyorum ve aşağıdan yukarıya ince çizgiler getiriyorum. Kuruttuktan sonra sarının üzerine beyaz sürüyorum ve aynı şekilde beyazdan ince çizgiler çıkartıyorum. Kurutuyorum ve küçük siyah noktalarla çekirdekleri çiziyorum ve kurutuyorum. Siyah renkle bir de çerçevesini geçiyorum ve kurutuyorum. Üzerine mat top coat'la kapatıyorum, kurutuyorum. Ve çekirdekleri aynı şekilde parlak top coat'la kapatıyorum ve kurutuyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bana abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere.